Evet, gerçekten videonun anlam ve önemini anlayabilen varsa lütfen bana da anlatsın.
Bildiğiniz üzere Bitcoin yeniden 9100 dolar oldu ve 4 yılda bir gerçekleşen Bitcoin yarılanmasına sayılı günler kaldı.
Hiçbir anlam ve... Sesin çok mu geliyor? Dur kısalım biraz.
Sizlere benim de Türk lirası ile Bitcoin aldığım dünyanın
Bitti mi denize Dur geliyor.
işlemler için indirim kodumu bırakacağım.
Mayınca, bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim, hiç bunları. Yarim yarim. Ha Volki birazdan sen...
Slumpty Dumpty fell off a wall. Slumpty Dumpty had a great fall.
<gasps> Hayır hayır gidecek. Aa, gidiyor. Oh my god. Oh my god. <laughs> It's true.
Klik klik bum ne yapan be yarrak. Susan oğlum Ersin Haslen Kanak. Rap müzikte yeni akım kardeş kafalar. GTA Tony Taner illegal Escobar.
Fakir ki. Bakın şarja bakın.
Anlamadım ki ne dediğini. Tuhaf bir şeyler duydum arada ama onları geçtim hemen. Çok tuhaf şeyler duydum ama onları geçtim hemen. Değil mi? <laughs> Evet. Yine bir şeyler duydum. O kimdi? Taner. Taner değil mi o? Belli zaten. Dedim ki ben dedim az önce evet. Evet.
Allah aşkına. Celal oldu lo.
O şarkı ne şarkısı? GTA Tony Taner mi? Açılacak bir şarkı mı yoksa açılmayacak bir şarkı mı? Hemen chat'e sorayım. Taner'in şarkısı. Yok. Baklava fıstık açma diyor. Aç, açılır, açılır. Yani çok uç bir şarkı mı? Saf bu kız. Hayır sanki ben çünkü anormal bir şeyler duydum. Aynen.
Hey man, you alright? Bro, you doing okay?
Aa, çok korkunç.
Are you drunk?
Aa, çok korkunç.
Are you drunk? Alright, have a good night. Don't hiss at me.
Ay. Saldırması gerekiyordu. Güler geçeriz mi? Aç şunu ya zaten bir dakika. Aç bakalım. Dur bunu izlemedik. Bunu izlemeyeceğiz. Taner Tolga şarkı. Bak sana güveniyorum Volkan.
Ha bu parodiymiş, bir dakika. Nerede ki, hangisi şarkısı? Abartma mı, açma mı? Bu değil. Ya anlamadım. Biriniz diyorsunuz ki sıkıntı yok. Biriniz diyorsunuz ki açma. Hanginize inanacağımı şaşırdım. Sesimi de kıstım biraz daha. Açmalı mıyım? Tamam, boş veriyorum. Bence de yani. Sen de Volkan beni yanlış yönlendirme.
Kuyruk yağsız olmaz. Etimizi koyuk. Biberimizi koyuk.
Bu da yeni, yeni nesil şey mi?
Soğanımızı koyuk.
Açmayacağım arkadaşlar.
Domatessiz olmaz. Lezzeti katlandırmak için baharatlarımızı koyuk.
Ben çok özgün bir insanım dedikten sonraki videom.
Ketçabımızı bastırıyor.
<laughs> Asla kimseye özenmem.
Arasını dolduruyor. Sonra afiyetle yiyor.
Oh my god, en nefret ettiğim şeyler. <laughs> Ne? <laughs> Doğru. <laughs> Doğru. Alfa. Evet. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar ses sonda. Çok iyi. Aa, bu benim tırım.
Bugün
O benim tırım. Ben bir ara tır sürüyordum, hatırlıyor musunuz?
günlerden pazar. Beni ilk defa güneşe çıkardılar.
Hadi eyvallah.
Ya çok tatlı. Silahını indir. Bana yaklaşma.
Lan indir onu, sikerim sülaleni, indir.
<laughs> Ya yok artık ya. Yok artık ya. Yok artık ya. Peki bir arada bu yeteneklere bakmamız yok mu chat?
Hello.
Hi.
What's your name?
Malachi.
How old are you, Malachi? And where are you from?
I'm
Who are you with?
Yazık kafana.
Are you a bit nervous? All right, Malachi. Good luck.
Yazık kafana. <laughs>
Hadi.
Abi yazık ya. Yazık. Malaki hoş geldin. Evet. <laughs> Volkan ya. Hadi acele et Keloğlan, geç kalacağız.
Acele et Keloğlan, geç kalacağız. Seni bekliyorum. Üstünü değiştir, saçını başını tara gel.
Amına koy.
<laughs>
Özür dilerim. Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Özür dilerim, seni tarayacak saçın yoktu değil mi? Yak yak yak.
Ahmed, very good Habibi. They suspect nothing. Get the bombs. Yalla Habibi, yalla.
İzlediğim en korkunç şeydi. İzlediğim en korkunç şeydi. Komik değil, çok korkunç. Yazık. Ya sizin yüzünden şey takılırım sana ne? Bana sen takılma demiş. Takılırım sana ne? Sana ne? Şurada ağız tadıyla video izliyoruz ya. <laughs> Rahat bırak ya. Videonun şeyini kaçırdım. <laughs> Allah Allah. Var ya tam şey garantilik. Dayak garantilik. Sonra kaldırılınca ben böyle ailesi kaldıran var mı?
Adam nasıl kaldırılırmış öğrendiniz mi?
Gündüz yatın oğlum. <laughs> Gece sabaha kadar.
Şimdi buradan böyle düz geçsem basacaktım ve ölecekti aslında. Çok iğrenç ve garip de duruyor ama. Bildiğiniz çok korkuyor zaten. Şöyle bırakacağım. Ananı sikim, bunu koyarken diğerini ezdim lan. Amına koyayım ya.
Aman ya Rabbim. Gerçekten. Tuğkan abla sinirli gene.
Okay, get out of here.
Ne? Ne olur bunu yapacağını söyleme. Ne olur bunu yapacağını söyleme. Ne olur bunu yapacağını söyleme. Hayır, yapmayacaksın. Hayır, kusacaksan zaten niye içiyorsun? Zaten kusacaksan biz... Canım mı çekti? Covid-20. Öykü ne tarafı? Berk geldi aklıma nedense. Of olsa da içsem. <laughs> Canım mı çekti? Chat canınız mı çekti? Olsa da içsek mi? Keşke benim olsa mı? Oh mis mi? Cihet siz kafayı mı yediniz iyice? Siz iyice kudurdunuz galiba. Vitamin yuvası. <laughs> Orucumu bununla açacağım.
<laughs> O ben.
I do, okay?
Oh! <laughs> Ow, Jewel.
Yo, famous relative check. Literally nobody believes me at all. I'm so mad. Literally, he's my uncle. Like, I will call him right now. See? Okay, I'm gonna call him right now.
Hey, nigga.
<laughs> Hey nigga. <laughs> Benim canım acıdı. <laughs> Sana diss attı. Aynen diss attı bana. <laughs> Oo. Biliyor musunuz o köpek dünyanın en mutsuz köpeğiymiş. Sizce nedeni ne? Bana cevaplarda yazınız. <laughs> Ne oluyor? AQ yazmışlar. <laughs> Sizce neden dünyadaki en mutsuz hayvan o köpek? Yani en özür çıkra ırkçı. Ben. Ne yaptım? Sevdiği kızını reddetmesi. Hayır öyle bir şey değil. Küçük diye. Hayır. Sen sorasın. Çinliler yüzünden. Hayır nedenini söyleyeyim mi? Çünkü burnu tıkalı. Burnu tıkalı olduğu için mutluluk hormonu yeteri kadar salgılanmıyormuş. Cinsi... Neyse size bir şey verdim. Info. Ay, info ne ya? Bilgi. Ya sen şişko mu geldin?
Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. Hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deals. We been trapping like the 80s. She said the